Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün buğdayımızı e, suda beklettim. E, şimdi buğday biraz suda bekledi, yani altı yedi saat oluyor. Bunu şimdi da gördüğünüz peynir kabına e, dökeceğiz. Ya arkadaşlar şişmiş zaten buğdayımız. Şöyle hemen yerleştirelim arkadaşlar. Döktükten sonra da zaten buğdayı fazla koymamak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ben elimle düzleyip hemen videoyu geri açayım. Arkadaşlar bunu düzledim. Üstüne bir de peçete koyacağım. Ee, şurada gördüğümüz buğdayımızı vereceğiz. İnşallah. Yarına zaten iyice gelişir bu. Taraflar iyi gelişti de bura niyeyse böyle kaldı arkadaşlar. Ee, gelişmedi orası bir türlü. Şöyle. Bir de şu var. Çok iyi olmuş aslında ama e, biraz küflenmiş. Bunu da vereceğim arkadaşlar. Tabi video gelir mi bilmiyorum. Abone sayımız yirmi iki olmuş. Hala az arkadaşlar. Ee, biraz daha abone sayımız çoğalırsa çok iyi olur. Şimdi ben peçeteyi sarayım. Hemen geri başlatayım. Arkadaşlar peçeteyi de sardım. Arkadaşlar o kadar peçeteyi sarmaya özen göstermenize gerek yok. Zaten bu normal toprakta yetişirken e, insanlar gidip orada özel bir bakım sergilemiyorlar arkadaşlar. Şöyle bir suyumuzu da serpelim biraz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Yeter arkadaşlar. Bu kadar su. Hatta çok bile. Dursun böyle. Arkadaşlar dediğim gibi bunları da vereceğim. Ee, hatta bir tane daha var. Onun durumu nedir?
En son ektiğimizin bir bakalım ona da. Şöyle. Arkadaşlar bunun da durumu iyi. Yani normal cillenmiş olarak şöyle bir odakla. Şöyle arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle iyice cillendi bu. İnşallah şöyle bu kadar büyümek de nasip olur. Arkadaşlar bundan sonra bir video daha atacağım. Bir de tavukların özelliklerini söyleyeceğim. Hepinize iyi günler. Kanalıma abone olup e, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. yirmi beş aboneye ulaşmamıza az kaldı. Desteklerinize devam edin. Görüşürüz arkadaşlar.